Emre Alkin, 23 Nisan 2025, ekonomim.com. Yazı başlığı, Gücün meşruluğu önemlidir. Trump gelir gelmez aklındaki planları uygulamak için hamle yapmaya başladı. Ancak meselenin düşündüğü kadar kolay olmadığını görüyor. Yaptığı uygulamalar ve aldığı kararlar sebebiyle ülke çapında protestolar büyürken, İtalya Başbakanı'nın Oval Ofis'te Trump'a karşı psikolojik üstünlük kurması dünya çapında haber oldu diyebilirim. Devlet memurlarını değiştirmeye çalışmasından gümrük tarifelerine, Rusya-Ukrayna meselesindeki başarısızlıktan FED ile kavgasına kadar Trump, hem Amerika Birleşik Devletleri hem de dünya için huzursuzluk kaynağı olduğunu kanıtladı. Şu ana kadar Türkiye'ye bulaşmadığı için şanslıyız. Uzun zaman devlette çalışmış ve Amerikan devletiyle temasta bulunmuş biri olarak, Trump'a her şeyin kolay olduğuna dair intiba veren manzaranın ne olduğunu merak ediyorum. Liderler güçlerini yasalardan alsalar da, bu şekilde güç kullanırken bile davranışları meşru olmalıdır. Yani çok gerekmedikçe kullanılmaması gereken ama kanundan kaynaklanan müdahaleleri alışkanlık haline getiren bir liderin toplum nezdinde itibar kaybedeceği açıktır. Aynı şekilde Merkez Bankası'nın söz gücünün kalmaması sebebiyle kanundan güç alarak yaptığı müdahalelerin başarısız kaldığı gibi. Eğer bireyler, kurumların davranışlarını meşru görmemeye başlarsa, kurumların müdahaleleri etkisiz hale gelir. Trump'ın halini gören Çin sürekli elini yükseltiyor. Bundan başka Trump sadece talimat vererek işlerin çözülemeyeceğini anlayamamış gözüküyor. Şöyle ki, başkanlık kararı alarak mülkiyet hakları, insan hakları ve diğer haklarla alakalı kısıtlamalar yapmasının meşru tarafı olmadığı gibi, bazılarının uygulanabilme ihtimali de yok. Meksika Körfezi'nin ismini değiştirip, Amerika Körfezi demesi gibi. Golan Tepelerini İsrail'e verdim diye kararname imzalaması gibi. Bunların anlamı yok, meşru hiç değiller. Bu haliyle ABD'yi ve dünyayı büyük bir iç çatışmaya sürüklediğini biz buradan görebiliyoruz. Trump'ın bu halini gören Çin ise sürekli elini yükseltiyor. Sözün özü şu. Devlet en kuvvetli çekenin tarafına doğru gelmiyor. Çünkü devleti her taraftan tutan birçok unsur var. Bu unsurların uyguladığı gücün bileşkesine doğru gidiyor devlet. Dolayısıyla ne tam liderin istediği yere ne de diğer unsurların istediği yere ya da yöne gidemez. İdeal olanı liderlerin diğer unsurları ikna ederek aynı istikamete bakmayı sağlamalarıdır. Böyle olmadığı zaman hem devlet hem de millet hırpalanıyor, liderin istediği gerçekleşmiyor. Korkuyla yönetme, itaat isteği ve zorbalığın faturası büyük oluyor. Bundan başka devletin kuruluş felsefesine göre belirlediği hedefleri kendi hedefleriyle değiştirmeye kalkan liderler, bunda tam anlamıyla başarılı olamadığı zaman, tarih içinde kendini ispat etmiş başarılı uygulamaları bile değiştirmeye kalkıyor. Elbette bu son derece sancılı bir süreç yaşatıyor. İnsan hayatı ve değerler çiğneniyor. Lider bu zamana kadar yanlıştı doğrusu, bu diye inat ettikçe meşruiyetini kaybediyor. Sevgi ve saygıyla değil, korkuyla yönetmeye başladığında, görev bilinci yerine itaat istediğinde, gücü doğruluk yerine zorbalık için kullandığında başarısızlık kaçınılmaz oluyor. Ancak bu sürecin faturası çok büyük oluyor.
Böyle davranan hiç kimse gücü elinde uzun süre tutamamış. Sonunda hedeflediklerini başaramadan tarih sahnesinden çekilmiş. Onların hemen arkasından çok uzun bir fatura ödeme ve ödetme süresi yaşanmış. Sanırım bizlere düşen görev, bunlar yaşanırken halis niyetle uğraşıp kazandıklarımızı kaybetmeden yola devam edip, değer yaratmaktan vazgeçmemek olacak. Emre Alkin'in, Gücün Meşruluğu Önemlidir yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız, hoşça kalınız.